Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kare motiften kare çanta yapmayı göstereceğim. Oldukça şık ve büyük bir model. Şöyle, şimdi yapımına başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben on beş tane zincir çektim. Şimdi ucundan birleştirip içine on altı tane dolgu yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi birleştirdim. Şimdi içine on altı tane yapıyoruz arkadaşlar. Ne eksik ne fazla. Tam on altı adet zincir çekiyorum. Dolgu yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi her zincirin arasına farklı bir renkle iki adet zincir dolgu yapıp araya bir zincir çekip devam ediyoruz. Şimdi ben bir başlayayım, size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir zincir çektim üç tane. Şimdi tekrar şuraya aynı yere tekrar batıyorum. Yine böyle üçlü bir zincir çekiyorum, dolgu. Daha sonra ikisini birleştirip araya bir zincir yapıp yan tarafa geçiyorum. Bu şekilde. Şimdi bir zincir çekip aynı işlemi yan tarafa uygulayacağım. on altı tane bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bu sırayı da tamamladım. Şimdi farklı bir renkle yine şöyle bir zincir çektiğim şu aralara üç tane zincir yapıp araya iki zincir çekip devam ediyorum. Evet arkadaşlar, üç tane aynı yere çektim zinciri. Şimdi araya iki zincir çekip tekrar şu yandan devam edeceğim. Böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde yuvarlak oldu. Şimdi farklı bir renkle devam edeceğim. Aynı şekilde ya köşe başlayacağım. Şuradan köşeyi başlayacağım ve kareye çevireceğim motifimi. Aralara iki zincir, yine üç tane dolgu yaparak. Evet, köşemi yaptım. Şimdi yandan iki zincir çekerek devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi başka bir renk iple yine kare olarak devam edeceğim. Evet, son hali bu şekilde. Şimdi bu motiften dört tane yapıyoruz arkadaşlar. Elimizde dört tane bundan olacak. Ve daha sonra biraz daha bu kareleri büyüteceğiz. Ee, isterseniz bu renkte devam edebilirim ya da şu farklı renklerde de renk renk yapabilirim. Şimdi dört tane ben bu motiften yapmaya başladım. Birinci tamam. Üç tane kaldı. Onları da yapayım. Ee, göstereceğim.
Evet arkadaşlar, motiflerimi ördüm şu şekilde. Çantamız şöyle olacak. Böyle. Burası böyle. Burası taban. Burası yanlar olacak. Böyle. Tabii bu şimdi daha küçük. Ben bu motifi biraz daha büyüteceğim. Yani bakacağım şimdi hangi renklerle gidebilirim veya krem devam edebilirim. Ona göre bir karar vereceğim. Yani siz de motifinizi istediğiniz boyuta gelinceye kadar örün. Hangi boyutta istiyorsanız o kadar örebilirsiniz. Kare olacak şekilde. Şöyle. Evet, şimdi biraz daha büyütelim motifimizi. Tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bu kadar ördüm boyutunu. Şöyle elim kadar diyebilirim. Şimdi bunu şöyle koyacağız. Önce şu üç tarafı şimdi buradan şöyle birleştireceğim. Üç taneyi. Daha sonra bir tane bu yandan birleştireceğim şöyle. Diğerini de şöyle yandan birleştirip artı şeklinde birleştireceğim. Tabii ki ters taraftan yapacağım bunu. Daha sonra bu şekilde gelecek çantamız. Böyle şu yanlarını da birleştireceğiz. Aynı şekilde. Ve çok güzel bir kare çanta modeli olarak ortaya çıkacak. Şimdi ben birleştirmeyi farklı bir iple yapacağım. Kahveyle gideceğim büyük ihtimal. Ee, daha karar vermedim. Devam ediyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi artı şeklinde birleştirdim. Şimdi yanlarını şöyle birleştireceğim ve kare olacak. Şimdi tekrar ben birleştirmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, çantamı birleştirdim. <clears throat> Şöyle kare şekilde. Bakın çok güzel oldu. Sanki bir organizer olana orala <laughs> söyleyemiyorum. <clears throat> Organizer olarak da kullanılabilir. Yani sanki hani şu içine şöyle bir kalın e, karton koyup e, şöyle bir kılıf yapıp içine astar. Organizer olarak da kullanılabilir. <clears throat> Ama tabii ben bunu şimdi organizer değil de çanta olarak kullanacağım. Bakın şöyle göstereyim.
Hani bu şekilde tabanı böyle tam bir kare. Eğer siz tam kare istemiyorsanız şu şekilde de size göstereyim. Hmm. Şu yanı mesela ben hepsini karelerini aynı boyutta yaptım ya. Siz de mesela böyle kare değil de mesela şuradan itibaren sadece şu alt kısmı uzatıp yanları değil, üstü de aynı şekilde. Hani kenarı belki şu şekilde ince yapabilirsiniz yan tarafını. Anladınız sanıyorum. Hani kare değil de işte dikdörtgen gibi daha ince olur hani bu taraf. İşte yani şöyle durur. Ama ben e, bu modelde kareyi tercih ettim. Artık tercih sizin. İster buraya her tarafını kare yapın, ister bu tarafları kare yapıp yanları dikdörtgen olarak daha ince yapabilirsiniz. Bir sonraki e, çalışmamda e, o şekilde de deneriz. Evet, bu şekilde. Şimdi ben ne yapacağım bundan sonra? Biraz şuradan e, trabzan gideceğim. dört beş sıra hani biraz yükselteceğim. Daha sonra şöyle bir sapını, kulpunu yapacağım. Yandan askılık isteyen, isteyen yapabilir ya da hazır askı alabilip takabilirsiniz. Bir de ben şuradan e, bir kemer gibi bir şey örüp şuraya düğme takıp birleştirmeyi düşünüyorum kapatmak için. Veyahut ip de gerebilirsiniz. Hani ip geçirip büzebilirsiniz. Böyle. Şimdi devam edelim.
Ortaya çıkan kumlu bölgeye Türler yerleşmiş.
Evet arkadaşlar. E, iki sıra trabzan gittim.
Kayalarda yaşayan balıklar nehrin ağzını geçemiyor ve Tropheus çikletleri artık Kavango Nehri'nin yol açtığı bölünmenin kuzeyinde ve güneyinde yaşıyor.
Geldim. Şuradan üçüncü sıraya başladım. Artık kulpunu yapacağım. Nasıl? Şimdi buradan e, şu sırayı saydım. Şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane.
Christian von Maurer bunun yeni bir türün başlangıcı olduğunu söylüyor. Balıklar artık birbirlerinden bağımsız gelişecek.
Şimdi buradan şuraya kadar iki sırayı kaplayacak kadar ördüm. Şimdi zincir çekip şuradan yine iki sırayı kaplayacak kadar şuraya batacağım.
Tropheus Suwahili'nin çok güzel bir örneği bu.
Buradan da iki sıra, yani şuraya kadar batacağım.
Bunlar Mahale Dağları'ndan Burundi'ye kadar bulunabiliyor.
Şimdi onu gösteriyorum size.
Kuzeybatı Kongo'da tek
Arkadaşlar ben şöyle altmış tane zincir çektim. Şimdi bunu bir, iki şuraya Birleştirip trabzanıma devam edeceğim. Siz daha uzun isterseniz atıyorum şuraya kadar falan. Yani zincirinizi uzatın. İstediğiniz boyuta kadar uzatın. Bana bu kadar yeterli. Çünkü ben şöyle zaten yandan da yapabilirim. Belki farklı bir askı takabilirim. Şimdilik bana bu kadar yetiyor. altmış tane çektim. Şimdi şuradan batıp devam edeceğim. Aynı şeyi bu arka taraf için de yapacağım. Evet arkadaşlar, birleştirdim. altmış tane çekmiştim. Bir de artı üç yaptım ki, e, şuradan da köşe olsun. Şimdi devam edeceğim yine aynı şekilde trabzanlarıma. Bu tarafa da gelince buradan da aynı şekilde altmış artı üç zincir çekip birleştireceğim ve devam edeceğim. Evet arkadaşlar, iki tarafında yaptım aynı şekilde. Şimdi tekrar başladığım yere geldim. Şimdi buradan yine zincir çekerek trabzan yaparak buraya kadar geliyorum ve e, bulanıklaştı. Heh. Şu zincirlerin arasına bata bata yine trabzanıma devam ediyorum, kulpunu da. Buradan devam edip yine böyle gelip yine burada aynı şekilde üstten bata bata trabzanıma devam ediyorum. Çantanın yani sapı istediğim kalınlığa ulaşana kadar örmeye devam edeceğim. Şimdi başlıyorum. Şuraya geldiğimde size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyorum. Şöyle bata bata aralara trabzanımı böyle tamamlayacağım. Buradan, buradan inip devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir çıktım. Şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde oldu. Burayı da yaptım. Şurada bitti. Şimdi kahverengiyi bitirip e, turuncuyla gitmeyi düşünüyorum. Son kez. Böyle çok güzel bir model. Bayağı bir geniş, her şey alabilir. E, ne bileyim, e, bunu az daha büyük örüp plaj çantası da olabilir bence. Çok beğendim bu modeli. Şimdi tekrar ben devam ediyorum.
Size gösteririm. Eğer siz kalın isterseniz e, kulplarına daha fazla e, trabzan giderek çoğaltabilirsiniz. Yandan kulp yapabilirsiniz. Şimdi ben tekrar örmeye devam. Evet arkadaşlar, şimdi ben şu altına kartondan e, bu kare boyutunda taban keseceğim. Şöyle buraya koymak için. Şimdi e, şu yan tarafı koyup şöyle yandan çizip keseceğim. Evet arkadaşlar, kartonu ben kestim. Şöyle yanlarından diktim. İçinde şu an karton. Şimdi bunu çıkartıp ters çevirip öyle geçireceğim. Ve çantanın tabanına koyacağım. Evet arkadaşlar, kılıfımı diktim. İçinde şu an karton var. Şuradan da bir dikiş yaptım. Yani e, bunu çantanın tabanına koyacağım. Çantam kirlenirse eğer hani bunu içinden çıkartıp öyle yıkayacağım ki karton e, suda kötü olmasın. Ayrıca burası kirlenirse eğer şuradan dikişi söküp kartonu çıkartıp o şekilde de yıkayabilirim. Şimdi içine yerleştireceğim tabanına. İçine yerleştirdim arkadaşlar bu şekilde. İsterseniz bu kenarlarına da astar yapabilirsiniz. Böyle. Şimdi ben e, şuradan bir kemer gibi bir şey öreceğim. Ağzını kapatmak için şu şekilde. Şimdi ona başlayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle kemer gibi bir şey ördüm. Şuradan e, boşluk bıraktım. Buradan düğme girecek. E, bunu ben şöyle şuradan ortadan ayarlayacağım. Dikeceğim veya tığla birleştireceğim. Daha sonra sonra şuraya bir düğme dikeceğim. Ve bununla böyle kapanmış olacak. Şimdi aynı şekilde ben şunu birleştireyim. Şuraya düğmesini dikeyim. Bitmiş halini size göstereceğim. Evet, bu modelin nasıl yapıldığını merak edenler için nasıl yapıldığını sizlere anlattım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince çocuğumla çekmeye çalıştım. Ee, böyle. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Farklı modellerle yine video çekeceğim. Tam bir sonbaharlık çanta oldu. Turuncu, kahve, sarı. Çok beğendim. Evet, hoşça kalın.